Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyoruz. Kitabu Hacc'ta bab 17'de kalmıştık. 17. babımız Babu Beyani Vucuhil İhrami ve ennehu yecuzu ifradul hacci ve temettu'i vel kırani ve cevazi idhalil hacci alel umreti ve meta yahillul qarinu min nusuki. İhrama giriş çeşitleri, ifrat yani hac çeşitlerinde temettü ve kıran haçlarının caiz oluşu, haccı umre katmanın caiz oluşu, kıran hacı yapanın ihramda çıkma zamanı. 111 nolu rivayetteyiz. Haddesena Yahya İbni Yahya et-Temimiyyü. Bize Yahya İbni Yahya et-Temimi tahdis etti. Kâle qara'tu ala Malik'in. Dedi ki ben Malik'e okudum. An İbni Şihab'in, o da İbni Şihab'da, an Urve, an Ayşe, o da Urve'de, o da Ayşe'de radıyallahu anha enne kâlet. Ayşe validemiz dedi ki Haracna ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amel hacceti haccetil veda. Fe ehlelna bi umretin thumme kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe validemiz diyor ki veda haccı yapıldığı yıl Resulullah aleyhissalatü vesselam'la yola çıktık ve umre için ihrama girdik. Sonra Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle dedi. Men kâne ma'ahu hedyun felyuhillu bil hacci ma'al umreti. Dedi ki yanında kurbanlı olanlar umre ile birlikte hacca niyetlensinler, ihrama girsinler. Ve ikisini bitirmeden de ihramda çıkmasınlar buyurdu. Fakat Ayşe validemiz diyor ki Mekke'ye girmeden önce hayız oldum ve bundan dolayı ne Kabe'yi tavaf ettim ne de Safa ile Merve arasında say yapabildim. Durumumda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yakındığımda umreden vazgeç, saçlarını çöz ve tara, sonra da hac için ihrama gir buyurdu. Dediği gibi yaptım diyor Ayşe validemiz. Haccımı bitirdikten sonra da Abdurrahman bin Ebubekir ile birlikte beni Tenim'e gönderdi. Oradan yeniden ihrama girdim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu da bozduğun umrenin yerine geçsin buyurdu.
Böyle dedi Ayşe validemiz. Yine umre için ihrama girenler Kabe'yi tavaf ettikten ve Safa ile Merve arasında say yaptıklarında Mina'da döndükten sonra da hac için bir daha tavaf yaptılar. Ancak umre ile birlikte hac için ihrama girenler sadece tavaf yaptılar diyor Ayşe validemiz. 112 nolu rivayetteyiz. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi Ayşe validemiz anlatıyor. Biz diyor veda haccı yılı Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte hacca çıktık. Bizden kimimiz umre niyetiyle, kimimiz de hac niyetiyle ihrama girdi. Nihayet Mekke'ye geldiğimizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beraberinde kurban göndermediği halde umre niyetiyle ihrama giren saçını kestirmek veya kısaltmak, beraber kısaltmak, saçını kesmek yahut kısaltmakla ihramda çıksın. Umre niyetiyle ihrama girip de beraberinde kurban gönderen ise kurbanı kesinceye kadar ihramda çıkmasın. Hac niyetiyle ihrama giren de hacını tamamlasın buyurdu. Ben ise hayız oldum diyor. Ve Arife günü oluncaya kadar da hayız olarak kaldım. Ben ancak umre niyetiyle ihrama girmiştim. Resulullah bana saçlarımı çözmemi, taranmamı, hac niyetiyle umremi, ihrama girmemi ve umreyi bırakmamı emretti. Ben de böyle yaptım. Nihayet haccımı yerine getirdiğim zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'ı benimle birlikte gönderdi de bana önce başlayıp ihramda çıkmadığım ve içinde iken hac zaman gelip çattığı umremin yerine tenimde yeni bir umre yapmamı emretti diyor Ayşe validemiz. 113 nolu rivayetteyiz. Ve haddesena Abd İbni Hümeyd, bize Abd İbni Hümeyd hadis etti. Ehbarana Abdurrazak, bize Abdurrazak haber verdi. Ehbarana Ma'mer, bize Ma'mer haber verdi. An Zühri, o da Zühri'de, an Urve, o da Urve'de, an Ayşe radıyallahu anha kalet. O da Ayşe validemize, Ayşe validemiz dedi ki Haracna ma Nebi sallallahu aleyhi ve sellem âme haccetil vedai. Biz diyor veda haccı senesinde Resulullah aleyhissalatü vesselam'la çıktık. Feehleltu bil umre bi umreti ve lem ekun suktul hedyu. Diyor ki Bu işte yola çıktığımız senede diyor ben umre için ihrama girdim ancak yanımda kurbanlık götürmemiştim diyor. Resulullah yanında kurbanlığı olanlar umre ile birlikte hacca da niyetlenerek yani ikisini beraber hem hacı hem umre niyetlenerek ihrama girsinler ve ikisini de bitirmeden ihramda çıkmasınlar buyurdum. Fakat diyor ben işte Mekke'ye vasıl olmadan evvel diyor ne yaptım diyor, hayız oldum diyor. Arife gecesi ey Allah'ın Resulü ben umre için ihrama girmiştim. Lakin ne yaptım? Haccım nasıl yapacağım dedim. Yani ben hayız oldum ve haccımı nasıl yapacağım diye sorduğumda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam saçlarını çöz ve tara, umrenden vazgeç ve hac için ihrama gir buyurdu. Haccımı bitirdikten sonra da Abdurrahman bin Ebubekir'le yani kardeşiyle birlikte beni yani Ayşe validemizin kardeşi Tenim'e gönderdi. Oradan yarıda bıraktım umrenin yerine bir umre yaptım diyor Ayşe validemiz. 114 nolu rivayetteyiz. Ayşe validemiz diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte hac için çıktığımızda Resulullah içinizde hem umre hem de hac için ihrama girmek isteyen girsin. Sadece hac için ihrama girmek isteyen de girebilir buyurdu. Resulullah sadece hac için ihrama girdi. Bazıları Resulullah gibi sadece hac için ihrama girdi. Bazıları da hem umre hem de hac için ihrama girerken bazıları da sadece umre için ihrama girdi. Ben de umre için ihrama girenlerdendim diyor Ayşe validemiz. Yani yukarıda bu işte ifrat, kıran ve temettü hac çeşitleri demiş olduğumuz hac çeşitleri bunlar. Geldik 115 nolu rivayette Ayşe validemiz diyor ki biz veda haccında Resulullah ile beraber Zilhicce hilaline doğru yola yani Medine çıktık. Malum olduğu üzere hac ayları ayette de Rabbimiz ferman buyurduğu gibi el haccu eşhuru ma'lumat. Hac bilinen aylardandır diyor alemler Rabbi olan Allah. Bunlar da Zilhicce işte mesela şu bulunmuş olduğumuz zaman dilimi bugün Zilhicce'nin 9'u, Allah'ın inayetiyle yarın Zilhicce'nin 10'u ve Yevmun Nahr'dır. Yani Kurban Bayramı'nın ilk günüdür bugün. İşte diyor ki yani biz Zilhicce'nin ilk günlerinde yani hilalinde yola çıktık diyor. Medine'de yola çıktık. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her kim umre niyetiyle telbiye getirmek isterse telbiyesine devam etsin. Ben de eğer kurban göndermemiş bulunaydım umre ile ihrama girerdim dedi.
Topluluktan yani cemaatte umre ile niyet edenler de hac ile niyet edenler de oldu. Ben ise umre niyetiyle ihrama girenlerden biriydim. Artık yola koyulduk. Nihayet Mekke'ye geldik. Ben henüz umremin ihramda çıkmadan adet halindeyken Arife günü geldi. Ben bu durumu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a aktardım. Umreni bırak, yani umre için niyetlenmiştin ya, umreni bırak, saçlarını çöz, taran ve hac niyetiyle ihrama gir buyurdu. Ben de öyle yaptım. Nihayet Allah haccımızı gerçekleştirmiş olarak muhasıpta kaldığımız gece olunca Resulullah Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'ı benimle birlikte gönderip o bana yol arkadaşı olarak beni Tenim'e çıkarttı. Ben de oradan umre niyetiyle ihrama girdim. Böylece Allah hem haccımızı hem de umremizi bize ihsan etti, yani gerçekleştirdik diyor Ayşe validemiz. Ravi diyor ki bundan dolayı kefaret olarak ne kurban gerekir ne de sadaka ne de oruç. Bilindiği üzere işte bu hacda herhangi bir aksaklık yaşayan bir kimse üç kefaretle karşı karşıya kalır. Bunlardan birisi kurban kesmesi, birisi sadaka vermesi ve oruç tutmasıdır. 116'nın nolu rivayette Ayşe validemiz biz Zilhicce'nin hilaline doğru hac için yola çıktık. Daha sonra yukarıdaki hadisin aynısını aktarıyor Ayşe validemiz. 117 nolu rivayete geldik. Ayşe validemiz dedi ki biz Zilhicce hilaline doğru Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Medine'de çıktık. Bizden kimimiz umre niyetiyle ihrama girdi, kimimiz de hac ve umre niyet ederek ihrama girdi. Kimimiz de hac niyetiyle ihrama girdi. Ben umre niyetiyle ihrama girenler arasındaydım diyor ve yukarıdaki hadisin aynısını aktarıyor Ayşe validemiz. Ve Ayşe validemiz bu hadisin devamında diyor ki işte yani bu konuda yani hadis aktaran Hişam diyor ki bu konuda yani böyle yapan bir kimse için ne kurban ne oruç ne de sadaka gerekir diyor. 118 nolu rivayette yine Ayşe validemiz diyor ki veda haccın yapıldığı yılda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la yola çıktığımızda kimimiz umre, kimimiz de hem hac hem de umre için, kimimiz de hac için umre ihrama girdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ise hac için ihrama girdi. Umre için ihrama girenler Kabe'yi tavaf edip Safa ile Merve arasında say yaptıktan sonra ihramda çıktılar. Hac için veya hem hac hem umre için ihrama girenler ise Kurban Bayramı yani Yevmun Nahr gününe kadar ihramda çıkmadılar diyor Ayşe validemiz.
Geldik 119 nolu rivayete. Ayşe validemiz diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte hac yapacağımızı düşünerek yola çıktık. Serife veya Serife yakın bir yere ulaştığımızda hayız oldum diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanıma girdiğinde ben ağlıyordum. Allah Resulü neden ağlıyorsun, hayız mı oldun diye sorunca evet dedim. Bunun üzerine Allah Resulü bu Allah'ın Adem kızlarına takdir ettiği bir durumdur dedi. Yani bu bütün Adem'in kızlarında var olan bir husustur. Diğer hacıların yaptıklarında sen de yap. Sadece yıkanana kadar Kabe'yi tavaf etme buyurdu. Mina'dayken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hanımların adına da sığırlar kesti. Yani kurban olarak. Geldik 120 nolu rivayette Ayşe validemiz anlatıyor yine, diyor ki biz hacdan başka bir şeyi zikretmeksizin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam adet olduğum halde yanıma girdi, ben ağlıyordum diyor. Seni ağlatan nedir diye sorduğumda ben vallahi keşke bu yıl hacca çıkmamış olaydım isterdim dedim. Bunun üzerine neyin var dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani seni ağlatan husus nedir? İşte böyle keşke bu sene hacca çıkmasaydım demene sebep husus nedir dediğinde ise yoksa yani kirlendin mi, hayız mı oldun? Evet dedim buyurdu ki bu Allah'ın Adem'in kızları için yazdığı bir şeydir. Sen hacıların yaptığı bütün işleri yap, yalnız temizleninceye kadar tavaf etme buyurdu. Mekke'ye geldiğinde diyor Ayşe validemiz, Resulullah arkadaşlarına buyurdu. Bunu umreye çevirin. Yanında kurban olanlar dışındaki herkes ihramda çıktı. Resulullah, Ebubekir, Ömer ve zengin olanların kurbanları yanındaydı. Sonra gittiklerinde ihrama girdiler. Kurban gününde temizlendim. Resulullah bana emretti, ben de tavaf yaptım. Bize inek eti getirildi. Bu ne diye sorduğumda Resulullah kadınları anarak kadınların adına inek kurban etti dediler. Muhasıp'ta kaldığımız gece Resulullah'a dedim ki ey Allah'ın Resulü, insanlar hac ve umre yapmış bir şekilde dönerken ben sadece hac yapmış olarak görünüyorum. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abdurrahman bin Ebubekir'e emretti. O da beni devesinin terkesine bindirdi. Hatırlıyorum da küçük bir kız olduğum için uyukladığımda yüzüm semerin arka tarafına değiyordu. Tenim'e vardık, insanların yaptıkları umreye karşılık ben de umre için ihrama girdim diyor Ayşe validemiz.
Geldik 121 nolu rivayete. Yine Ayşe validemiz diyor ki hac niyetiyle telbiye yaptık. Nihayet Serif mevkine geldiğimiz zaman ben hayız oldum diyor. Ben ağlamaktayken Resulullah yanıma girdi ve yukarıdaki hadisin aynısını aktarıyor Ayşe validemiz. 122 nolu rivayetteyiz. Haddetena İsmail İbni Ebi Uveys. Bize İsmail İbni Ebi Uveys tahdis etti. Haddeteni Hali Malik İbni Enes. Diyor ki bana dayım Malik İbni Enes tahdis etti. Ve haddetena Yahya İbni Yahya. Bize Yahya İbni Yahya tahdis etti. Kale karatu ala Malik'in. Dedi ki ben Malik'e okudum. An Abdurrahman İbni Kasım. O da Abdurrahman İbni Kasım'da. An ebihi. O da babasında. An Ayşe radıyallahu anha. O da Ayşe validemizde. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem efradel hac. Resulullah ifrat haccı yapmıştır. Yani yukarıda da zikretmiştik arkadaşlar. Haccı ifrad, haccı temettü ve haccı kıran, bunların isimlerle alakalı, içerikleriyle alakalı yukarıda izahta bulunmuştuk. 123 nolu rivayete geldik. Ayşe validemiz anlatıyor. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam'la beraber hac ayları içinde, yani yukarıda ayeti zikretmiştik. El haccu eşhuru ma'lumat, hac bilinen aylardandır. İçindeki hac günlerinde hac niyetiyle yola çıktık. Serif'te konakladığımız zaman Resulullah ashabın yanına çıktı ve yanında kurban yani hed bulunmayanlar da haccını umreye çevirmek isteyenler çevirsin buyurdu. Yanında kurbanlı yani hediye olanlar ise bunu yapmasın buyurdu. Resulullah arkadaşlarına bazıları yanında kurbanlık getirmiş yani hed getirmişti, bazıları da getirmemişlerdi. Resulullah ile ashabında bazıları ise imkanları olduğu için kurbanlıkları yanlarındaydı diyor. Yani bu işte nisap miktarı demiş olduğumuz. Diyor ki bir ara Resulullah yanıma geldiğinde ben ağlıyordum. Seni ağlatan husus nedir diye sorunca da ashabına umre konusunda söylenen şeyleri duydum da ve ben işte yani sen ashabına bu konuda söylemiş olduğun şeyleri duyunca diye sorunca ashabına umre konusunda dediğin şeyleri duydum. Neyin var ki diye sorduğumda ise Ayşe validemiz hayız oldum, namaz kılamayacağım dedim. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun sana zararı yok. Sen hacca bak, zira sen de Adem'in kızlarındansın. Yüce Allah onlara takdir ettiği bir husustur bu. Umulur ki Allah sana umreyi de nasip eder. Yani sen umre yapamayacağım diye üzülme dedi.
Hac için yola çıkıp Mina'ya geldik. Orada temizlendiğimde gelip Kabe'de tavafımı yaptım. Resulullah Muhassıp'ta konakladığımızda Abdurrahman bin Ebubekir'i çağırdı ve kız kardeşini harem bölgesinde çıkart da umre için ihrama girsin. Sonra Kabe'yi tavaf etsin. Umreyi bitirdiğinde ise buraya gelin. Siz gelene kadar sizi bekleyeceğim buyurdu. Harem bölgesine çıkıp umre için ihrama girdim. Gelip Kabe'de tavafımı yaptım. Safa ve Merve arasında say ettim. Gece vakti geldiğimizde Resulullah konaklama yerindedir. Yani hala aynı yerindedir. Bitirdiniz mi diye sorduğunda evet dedim. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarına yola çıkma emrini verdi. Dönerken Kabe'ye uğrayıp sabah namazından önce tavaf yaptı. Sonra da Medine'ye doğru yola çıktı diyor Ayşe validemiz. 124 nolu rivayet yine müminlerin annesi Ayşe validemiz diyor ki kimimiz yalnız hacc'a niyet ettik. Bazılarımız da kıran, bazılarımız da temettü yaptı. Yani haccın çeşitleri. Yine Ayşe validemizin yeğeni Kasım bin Muhammed der ki Ayşe hacı olarak geldi diyor. Yani hac etmiş olarak geldi diyor Ayşe validemiz. Geldik 125 nolu rivayette Ayşe validemiz diyor ki Zilkade ayın bitimine 5 gün kala, yani hac günlerin yaklaştığı günde Resulullah ile yola çıktığımızda sadece hac için çıktığımızı düşünüyorduk. Yani bizim işte böyle zihnimizde umre vesaire yoktu. Biz sadece hac etmek düşüncesiyle çıkmıştık. Mekke'ye yaklaştığımızda Resulullah yanında hed getirmeyenler, yani kurbanlık getirmeyenler Kabe'yi tavaf ettikten sonra Safa ve Merve arasında say ettikten sonra ihramda çıksınlar. Kurban gününde bana sığır eti getirildi. Yani Yevmun Nahr'da bana sığır eti getirildi diyor Ayşe validemiz. Bu ne diye sorduğumda ise Resulullah'ın hanımları adına kestiği kurban etidir buyurdu dedi. Yahya der ki yani ravi, bunu Kasım bin Muhammed'e zikrettiğimde Amre hadisi sana olduğu gibi aktarmış dedi. Yani bu olay nasıl gerçekleşmişse aynı şekilde sana aktarmış dedi Kasım bin Muhammed. Bu hadis başka iki isnatla da rivayet olunmuştur. Geldik 126 nolu rivayete. Ve haddesena Ebu Bekir bin Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir bin Ebi Şeybe tahdis etti. Haddesena İbni Uleyye. Bize İbni Uleyye tahdis etti. An İbni Avn. O da İbni Avn'da. An İbrahim'e. O da İbrahim'de. Anil Esved. O da Esved'de. An Ümmül Müminin. O da müminlerin annesinde. Ve anil Kasım. O da Kasım'da. An Ümmül Müminin. O da müminlerin annesinde. Kâlet dedi ki kultu ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü. Yesturun nasu binusukeyni ve esturu binusuki vahidin.
Ayşe validemiz der ki ey Allah'ın Resulü, insanlar hac ve umre yapmış bir şekilde dönerken ben de sadece hac yapmış olarak dönüyorum. Yani ben sadece bir nusuk yerine getirerek dönüyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam temizlenene kadar bekle buyurdu. Yani tahir olunca kadar bekle buyurdu. Sonra Tenim'e çıkıp oradan umre için ihrama gir. Bizimle de filan yerde buluşursun dedi. Ancak sevabın da çekeceğin zahmet kadarıyla da ve yapacağın harcama kadarıyla da olacaktır. Veya buna benzer bir şey söyledi diyor Ayşe validemiz. Yani sen bu konuda biraz işte zorlanacaksın ama bu da neticede ecir olarak sana dönecektir. Yani yapmış olduğun say, yapmış olduğun çalışma sana geri ecir olarak dönecektir dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis başka isnatlarla da rivayet olunmuştur. Geldik 128 nolu rivayete. Ayşe validemiz yine anlatıyor. Resulullah hac niyetiyle yola çıktık biz hepimiz beraber. Mekke'ye gelip Kabe'yi tavaf ettikten sonra Resulullah kurbanı olmayanlar ihramda çıkmasını emretti. Bunun üzerine kurban getirmeyenler ihramda çıktı. Resulullah eşleri de kurbanı olmayanlardan idiler. Ve onlar da ihramda çıktılar. Hayız olduğum için Kabe'yi tavaf edemedim diyor Ayşe validemiz. Muhassıp'ta kaldığımız gece olduğunda ya Resulallah, insanlar hac ve umre ile dönerken ben sadece hac ile döneceğim dedim de Mekke'ye geldiğimiz gecelerde sen tavaf etmedin diye sorduğumda hayır dediğimde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. O zaman kardeşin yani Abdurrahman'la Tenim'e git ve umre için ihrama gir. Sonra şu yerde görüşürüz buyurdu. Safiye sanırım onları ben alıkoyacağım deyince Resulullah Allah sana hayırlar ihsan etsin, kurban günü yani yevmun nahr tavaf etmedin mi diye sorduğunda Safiye evet ettim deyince de buyurdu ki o zaman burada herhangi bir sakınca yok buyurdu. Haydi sen dön dedi. Ayşe dedi ki Resulullah'la aleyhissalatü vesselam o Mekke'den çıkarken ben de oraya girerken veya Mekke'ye girerken ben de çıkarken karşılaştık diyor Ayşe validemiz. 129 nolu rivayet aynı, yani Ayşe validemiz biz hac için yola çıkmıştık diyor ve neticede yukarıdaki meselenin aynısını aktarıyor. 130 nolu rivayete geldik. Haddesena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe tahdis etti. Ve Muhammed İbn Müsenna ve Muhammed İbn Müsenna ve İbn Beşşar ve İbn Beşşar Cemi'an an Gundar'in, hepsi Gundar'da. Kâlel İbnül Müsenna, İbn-i Müsenna dedi ki Haddesena Muhammed İbni Cafer, bize Muhammed İbni Cafer tahdis etti. Haddesena Şube, bize Şube tahdis etti. Anil Hakem, o da Hakem'de. An Ali İbnül Hüseyin, o da Ali İbni Hüseyin'de. An Zekvan, o da Zekvan'da. Mevla Ayşe, Ayşe validemizin mevlasıdır. An Ayşe radıyallahu anha, o da Ayşe validemize enneha kâlet. O dedi ki kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li erba'i madeyeyn min zilhicce. Ayşe validemiz diyor ki Zilhicce ayın 4. veya 5. günde Resulullah aleyhissalatü vesselam'la geldik. Bir gün Resulullah aleyhissalatü vesselam öfkeli bir şekilde yanıma girdi. Ve ona ey Allah'ın Resulü seni kızdıran husus nedir diye sorduğumda görmüyor musun dedi. Bir emir verdim de ama yapmaktan tereddüt ediyorlar insanlar. Yani ben şunu yapın diyorum insanlara. İnsanlar acaba yapalım yapmayalım diye böyle endişeleri var. Eğer şimdi yaptığım bu işi yeniden yapacak olsaydım yanımda kurbanlık getirmez, onları burada satın alırdım. Yani daha önce de hed getirmezdim. Onları burada alırdım ve umre sonrası onlar gibi ihramda çıkardım diye buyurdu. Hakem dedi ki zannedersem Ali bunu rivayet ederken tereddüt ediyorlar gibi sözcüğünü kullandı diyor. Yani ben onlara diyorum ki şunları şunları yapın. Onlar da böyle hani acaba yapalım yapmayalım tarzında şeyler söylüyorlar. Ve bu da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ne yapıyor? Öfkelendiriyor. 131 nolu rivayet yukarıdaki hadisin aynısıdır. 132 nolu rivayete geldik. Haddesena Muhammed İbni Hatim. Bize Muhammed İbni Hatim tahdis etti. Haddesena Behzun. Bize Behz tahdis etti. Haddesena Vuheybun. Bize Vuheyb tahdis etti. Haddesena Abdullah İbni Tavus. Bize Abdullah İbni Tavus tahdis etti. An ebihi, o da babasında. An Ayşe radıyallahu anha. O da Ayşe validemize enneha eheltu bi umreti fekadimt ve lem tetfu bil beyti hatta hadet. Abdullah bin Tavus babasına aktararak Ayşe validemizin umre için ihrama girip Mekke'ye geldi ancak Kabe'yi tavaf etmeden hayız oldu. Tavaf dışında umrenin diğer gereklerini yerine getirdikten sonra hac için niyetlendi. Bayram günü yani yevmun nahr günü hacda yaptığın tavaf umre için de yeterli olur buyurdu. Ancak Ayşe onunla yetinmek istemedi. Bunun üzerine Resulullah onu kardeşi Abdurrahman'la birlikte Tenim'e gönderdi ve orada umre için ihrama girmesini söyledi. Bu şekilde hacdan sonra umresini de yaptı. Yani haccı kıran demiş olduğumuz haccını gerçekleştirdi Ayşe validemiz.
Evet, 133 nolu rivayete geldik. Mücahit anlatıyor. Diyor ki Ayşe validemiz Serif'te hayız oldu diyor. Arife günü temizlendi ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona Safa ile Merve arasında tavaf yapman sana hem hac hem de umre için yeterlidir buyurdu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece bu babımızın buradaki son hadisini okumuş olduk. Allah izin ve ömür verirse sonraki derste buluşmak temennisiyle Allah öğrendiklerimizi amel etmeyi bizlere muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.